Küfür etmesin, onu dava ederim. Dört tane avukatım şu an onun peşinde, açığını arıyor. Bak beni deli etmesin o adam.
Ben o, biz ona küfür etmedik Can'la. Ben de etmedim, Can da küfür etmedi.
Ben de etmedim kardeşim. Bana küfürlü konuşmasın, bak onu dava ederim.
Ben küfür etmedim ona. Ben de dava ederim. Bir de şey, kişiliğimizle alakalı. Ben hiçbir zaman Can'da, ben de onun şahsıyla alakalı.
Güven şu istek kutusunu bir kapatsana birader. Şu istek kutusunu kapatsana, istekleri kapat bir ya. Emir Ali eyvallah kardeşim benim, sağ olasın.
Dur kapadım.
Sen Emre'yi alabiliyor musun?
Bakıyorum.
<laughs> Güvenlikle yayın yapıyor dayı.
Hmm. Güvenlik yayın mı yapıyor?
Kanka ben bir gidip geliyorum ya. Allah için ben gidiyorum dayı. Tamam geleceğim.
Nereye? Nereye gidiyorsun?
Şunlar ne diyor dayı, ben anlamadım yani. Gidiyorum dayı. Geleceğim.
Tamam.
Kanka ne oluyor yine ya? Baba bana bir istek atsınlar onlar. Emre'ye söyleyin. <clears throat> İstek atsın baba. Bu çocuğun derdi ne yani? Ben anlamadım. Daha canımı mı verim ya? Vermem de. Böbreğimi mi verim yani? Ne yapayım? Ne istiyor kardeşim bu adam? Ne istiyor benden ya? Ya manita yapsak bu kadar olmaz da amına koyayım ya. Kanka şunu bir alsın ya bana. Yo yo kanka barışma yok sadece. Sadece merak ettim. Emir Ali eyvallah. Eyvallah Emir Ali, sağ olasın kardeşim. Kanka böyle istek atacak mı bekliyorum şu an. Kortu Kortu.
Yazık günah ya. Ayıp ya. Neyse baba.
Şimdi biz- bizi de almadı abi şimdi bugün.
Ya Yakup alması önemli değil kardeşim.
Almadım.
Ya almasın kayıp mı senin için Yakup, boş versene ya.
Şu çık psikolojiden. Kurban oldum.
Evet.
Ya sen bugün bizi almadın girdik.
Almaması kayıp değil oğlum ya. Almaması bir şey değil. Bir şey kaybetmiyorsun ya.
Olabilir oğlum, olabilir. Üç günde olmayabilirsin, beş günde olmayabilirsin. Anladın mı? Yakup isteklerini açsana bir. İsteklerini aç. Çabuk ayarlardan isteklerini aç. İsteklerini aç.
Nasıl açacağım abi istekleri?
Ne demek nasıl açayım oğlum isteklerimi? İstekler. Muhammed dayı bir saniye kurban oldum, bekleyin.
Yok parayı gördü şöyle oldu. Oğlum ben parayı gördüm şey oldum, öyle bir adam olsam parayı görmeye devam ederdim.
Abi can açsın.
Sana gene sessiz kalırdım.
Tamam açtım.
Tamam ya, al şeyi.
Kimi?
Canı al. Al bir canı dayı kurban olayım. Al şunu da bir susalım. Konuşsunlar. Allah Muhammed aşkına al dayı. Ha?
He bir al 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 bir al. Bir al.
Konuk bekliyordu. Ha, aldım aldım.
Tamam tamam aldım ben. Al, beyler istek at.
Aldım.
Ha.
Tamam ya.
Konuşmayın ya, rica ediyorum kardeşim. Tamam mı?
Sen niye arkamdan konuşuyorsun?
Kaç yaşında adamlarsınız, evli barklı adamlarsınız, arkamdan konuşmayın.
Sen demin niye konuşuyordun? Güveni almışsın, boş boş sallıyorsun duruyorsun.
Tamam mı kardeşim? Güven içindeki bir sıkıntısını bana dile getirdi, ben de dinledim.
İçindeki sıkıntıyı anlatırken senin bana haysiyet şeref operasyonu mu çekmen gerekiyor? Tutmuşsun parayı buldu gitti bilmem ne.
Hayır kardeşim, haysiyetine şerefine kimse bir şey yapmadı.
Oğlum ben parayı bulup gitmiş olsam, para amacım para olsa sadece ben senin sıkıntılarına katlanmaya devam ederdim.
Haysiyetine şerefine kimse bir şey demedi kardeşim. Bir şey demedi haysiyetine şerefine.
Ben beş aydır senin hakaretlerine bir kere olsun sustum mu peki? Buna cevap ver bakayım.
Kardeşim sen niye bunları konuşuyorsun ki şimdi burada?
Kim kime yayına gel diye kimi arıyordu? Ben mi seni arıyordum, sen mi beni arıyordun?
Niye prim kasıyorsun? Niye prim kasıyorsun? Primci güvenlik. Niye prim?
Prim değil, prim olsa ben seni arardım yayına gel diye. Sen beni aramıyor muydun yayına gel diye?
Niye yayın açtın? Özelden arasaydın beni.
Sen özelden bana, sana özelden yazmadım mı oğlum ben?
Arasaydın şimdi özelden arasaydın. Niye yayında konuşuyorsun?
Abi sakin olabilir.
Üç defa. Özelden nasıl arayayım ben seni?
Prim kasıyorsun sen.
Sen bana yayında yapıyorsun yapacağını.
Şu an prim kasıyorsun prim.
Tamam sakin olalım konuş.
Sen bana yayında yapıyorsun yapacağını. Yayında bana operasyon çekme. Boş konuşma.
Prim kasıyorsun. Sen şu an prim kasıyorsun prim.
Ben prim kasmıyorum. Primi kasan sensin. Ben konuyu kapatmışım.
Arasaydın özelden. Emre'yi arasaydın beni bağlasaydın.
Ben konuyu kapatmışım. Bir dakika, ben konuyu kapatmışım. Senin arkandan sallamıyorum, bir şey yapmıyorum. Sen niye sallıyorsun benim arkamdan?
Tamam burada niye konuşuyorsun lan?
Ahmet dayı sakin ol kurban olayım.
Sus lan.
Burada niye konuşuyorsun?
Tamam dur.
Kes sesini. O zaman adam olacaksın.
Ya kanka bu adam hasta ya, egoist ya. Boş ver konuş.
Egoist olan sensin. Senden daha egoisti yok.
Kanka egoist adamla konuşma.
Arkamdan sallayıp durma bak.
Benim muhatap. Siktir git buradan ya. Yarram arasana beni. Niye buradan konuşuyorsun? Prim kasıyor abi. Burada konuşuyor. Açtı yayını amına koyayım işte yine algı yaratıyor. Kanka ben prim kasmam. Böyle şey de yok baba. Reddediyorum isteği. Bak yine istek geliyor, reddediyorum kanka. Yok kanka bitti. Prim vermeyeceğim kanka. Prim kasıyor bu adam şu an. Yarram niye burada yayın açıyorsun sen? Arasana beni özelden. He kaçtım kanka, aynen kaçtım. Kaçtım, korktum kanka. Emir Ali eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Adam prim kasıyor birader, ne yapıyor ya? Bak Serdar abi de geldi yine.